Yansıtılmış görünüm seçtiğiniz modelden görüntüler çıkartır. Ama bunun öncesinde model görünümünden bir tane izometrik görüntü alacağım sizin için ve kenarda bırakacağım. Sebebini birazdan anlayacaksınız. Bakın şimdi yansıtılmış görünüme girdiğiniz zaman örneğin, pardon, bundan otomatik yıkıldı. Neye basarsanız ondan yansıtılmış görünüm açar bu arada. Sağa çekersem sağdan bu parçaya bakış. Sola çekersem soldan parçaya bakış. Yukarı, aşağı. Bunlar ana bakışlar. Bir de çeşitli açılardan bakılmasını gösteriyor. Bakın örneğin bu yöne çekersem bu yöndeki. Buradan bakarsam parçaya bu yönden yansıtılması ve bakışı. Şu şekilde, şu şekilde. Bunların hiçbirinde dikkat ederseniz bu görüntüyü yakalayamadık. Bu ikisini de doğru açıdan çekerseniz izometrik görüntüyü yakalayabilirsiniz. Bakın burada yok. Burada bu görüntüyü yakalayabiliyorum. Görüyor musunuz? Aslında şu yansıtılmış görünüm aşağı veya diğer açılarda çıkmasa da bakın şu yansıtılmış görünüm aslında izometrik görünüm. İkinci bir izometrik görünümüm oldu. Aynı mantıkla yansıtılmış görünümü eğer burada kullanırsak da evet burada çıkmıyor ama şurada çıkıyor bakın. Bu taraflarda yine aynı şekilde farklı görüntüler çıkıyor. Üçü de birbirinin aynısı. Yansıtılmış görünüm seçtiğiniz görünümün o açıdan o açıya iz düşümüdür.